Aa, four boy. <laughs>
Bu ne lan Çin malı intro.
Al <laughs>
<laughs> Çin malı intro ne lan?
Al sana intro. Evet, bugün yeni bölümümüzde karşınızdayız. Merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Recep.
Ben Kemal. Lan ben Kemal lan.
Oğlum niye bekliyorsunuz?
Allah Allah.
Hayır, niye bekliyorsunuz?
Hayır hadi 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 hadi, hadi go go.
Çıldırdınız mı?
Evet.
Neyse dur dur. Sağ sağ çapraz üst tarafta bir tane görevin şey açıklaması var. Orayı okuyorum bir saniye.
Peki. İngilizce bilen evlat.
Şimdi otuz iki tane adam var. otuz iki tane adam var.
Saydın mı lan?
Ee, dokuz on bire responding yapıyorlar. Mal sağ üstte yazıyor.
He.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İşte otuz iki adam dokuz on bir.
Lan açıkla ya.
Dur lan dur ya. otuz iki adam dokuz on birde bize responding yapıyor. Sonra geliyoruz. Hadi başlayalım.
<laughs> Çok iyi anlatım oldu.
Bir insan bu kadar güzel açıklayabilir yani yani bu kadar olur.
<laughs> Tamam Mesut Comser.
Tabi lan.
Bu arada senin ismin ne player? Ha?
Benim mi?
Niye player senin ismin?
Ben.
Ha siktir Mesut. Ha, yürü yürü hadi.
Çıldırdı mı?
Bu arada taktiği söyleyeyim mi? Siz ölün, ben tek başıma bitireyim. Bu kadar.
Ha ha ha.
Dur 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 bir şey diyeceğim, dur dur dur.
İstersen iki şeydi. Sen Rıza babası.
Bu meslekte yaşamak... Sus bir sus be.
Ya şimdi sıkacağım kafana, yürü.
Bu meslekte yaşamak da ölmek de ekip işidir. <laughs> Ya bir sus lan.
<laughs> Tamam hadi anlaşıldı.
Dur söyleyeceğim, tam söyleyeceğim. Susun bir. <laughs>
Öne geç lan Rıza babası sen.
Bu meslekte <laughs> yaşamak da ölmek de ekip işidir.
Tamam.
Yaşamak da ölmek de. <laughs> Lan bir sus,
Tamam.
Hayır.
vuracağım, yemin ediyorum vuracağım.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Siz ölürseniz hiç umurumda değil yani.
<laughs>
<laughs> Sus lan. V ile flashları açın.
Şaka yapıyor.
Adam var, kırk beş kırk merkez. Aylin burada adam var, hadi gel.
Hani rapor verdiniz mi?
Evet.
Ni- niye sol taraftan gitmiyoruz?
Oğlum bir etrafı şey yapalım.
Nereden gideceğiz lan?
Ondan sonra en başa döneriz.
Her kapıdan birimiz girelim.
Hayır.
Olur mu lan öyle?
Birlikte gideceğiz.
Olur.
Beni bekleyin.
Lan orası boş.
Yürü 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 yürü.
Kapıdan dalıyoruz. Ben bakıyorum altına.
Dikkatli olun hani. Bak.
Adamı görmedim.
Lan adam var, adam var. Dön. Hüsnü ben yırt kurtardım lan seni.
Geri zekalı, etrafına bakıp gitsene.
Hüsnü. Hüsnü benim sendesin.
Lan.
beş kırk merkez isyancı bastırıldı.
Hüsnü. Şşş, lan burada ne var bu?
Sağ kol. Kurşun yedim sol kolumdan ama.
Şşş.
Adam geldi, adam geldi.
Arabaya bomba mı kurulmuş lan? Şş, Emre arkaya bak. Rıza baba. Yok lan farmış o. Lanet olsun.
Ne?
Yok bir şey, devam et.
Ya geri zekalı be.
<laughs> Devam et. Lanet olsun.
Aa!
Hadi gir.
Yürü.
Oğlum kurşun yedim sağ kolumdan.
Ben kurtardım lan, ölüyordun.
Kurşun yedi. Sol yanımda.
Kurşun ne? Nasıldı?
Lan.
Kurşun yedim sol yanımdan yaralandın mı heyecan?
Oo iyisin tabi. Rıza baba. Domal mı?
Boş lan Bodrum, girin bakın şuraya.
Lan adam var adam var.
Hüsnü, Hüsnü neredesin? Geliyorum.
Ya Kemal. Hüsnü bizi niye beklemiyorsun?
Hüsnü nerede adam?
Siz neredesiniz?
Yarratık.
Bak
Lan bu gel gel burada. Rıza baba arkada, Rıza baba. Hafife alma.
Ya sen ne oraya çıktın? Mesut gel geri gel.
Adam Rıza e, Hüsnü adam var.
Mesut Johnson.
Lan adam ışınlandırın. Aa vurdum vurdum.
Öldüm lan Allah'ın belaları.
Ben vurdum adamı.
Ya Recep.
Nasıl? Lan adamlar var.
Ben size ne diyorum ya?
Kurşunum bitti, öldüm ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz.
Rıza baba ne biçim oynuyor lan?
Gene Kemal kaldı sana. <laughs>
Yarratık.
Oğlum lan.
Elektrik almıyorsunuz ki Rıza babanızı korumuyorsunuz.
Hep Hüsnü'nün yüzünden.
Adam canlandı bak.
Sikeceğim Rıza baba.
Oğlum bir adama nişan aldım. Adam ışınlandı lan.
Lan Mesut sen neredesin?
Ben öldüm.
Ben sana geri gel demedim mi?
Adamlar vardı önümde, nasıl geri geleyim?
Seni atacağım oğlum bu meslek. Atacağım lan seni.
He salak şey. He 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 salak şey. Hadi Hüsnü. Hüsnü Reyna vurma. Aa pusmuş lan, pusmuş.
Hüsnü'ye bak bak geri zekalı. <laughs>
Helal Hüsnü. Adamsın.
Kolun ilk önce eline vurdu.
Hüsnü adamsın.
Hüsnü iki bölümdür.
Bunları sikerim yaram.
Tutukla onu tutukla.
<laughs> İki bölüm. Lan tutuklasana.
Arkanda lan.
Oğlum önünde.
Orada bak gir içeri sağda.
Oğlum.
Sağda arkan.
<laughs>
<laughs> Arkanda oğlum. Gitti adam bak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Lanet olsun.
Bu ne biçim Hüsnü ya?
Çoban ya.
Çobanlığını belli ediyor. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Lan lan.
Oleman.
Vurayım ayağını.
Vur vur.
Ya öldür gitsin.
Öldü.
Lan ne yapıyorsun?
Fail.
Geri zekalı.
Tam fail.
Mal mısınız? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yapacağım yapacağım.
<laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Delirdi lan Hüsnü delirdi.
Sikeceğim yapacağım. Sikeceğim.
Hayvan gibi. Bu ne lan? Kırarım lan buraları.
Ne yapıyorsun lan?
Ya tamam sakin ol. Bir dakika.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tamam bu mission fail.
Mission failed ya. Böyle şey olmaz ya.
Ne? Bak bak.
Ne güzel öldürüyordu piçi.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ölüşe bak ölüşe bak.
<laughs> Bu ne lan? <laughs>
Nasıl bir şey lan, sikeceğim böyle oyunu.
<laughs>
Burası sokarım ya.
Dur bir dahaki bölüme geçelim.
Hadi geçelim.
Biri kafaya giriyor, biri kola giriyor.
<laughs>
<laughs>